Sevgili Mauro, seninle her an çok özel, eşsiz, her gol, her gülüş, her maç, her bağırış. Gittiğin her yere mutluluk götürüyorsun. İnsanlar sana dokunmak için saatlerce bekliyor, senin yanında olmak için her şeyini feda edebilecek milyonlarca taraftar var. Tüm bunları sadece güzel goller atarak elde etmediğin aşikar. İnsanların kalbine ulaşabildin, onlardan biri oldun, onların umut ışığı oldun. Sana sarılabilmek için gözyaşı döken çocukların neşe kaynağısın. Ne iyi ettin de bizimle oldun, bizden biri olman bize büyük sevinç veriyor. Sana çok ihtiyacımız var ve her şeyde seninle olmak istiyoruz. Teşekkür ederiz.
Hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.